Analar kuzusu nevcivandılar. Bizim için ataşlara yandılar. Kaput yoktu sebepten dondular. Saldırıyor Kars'tan, Ağrı'dan, Muş'tan. Bir feryat yükseldi Sarıkamış'tan. Saldırıyor Kars'tan, Ağrı'dan, Muş'tan. Bir feryat yükseldi Sarıkamış'tan.
Kara bulutlar dolaşıyordu o yıllar Anadolu toprakları üzerinde. Osmanlı ordusunun askerleri cepheden cepheye koşuyordu. Asker Trablusgarp'ta, Balkan Savaşları'nda yorgun düşmüştü. Tüm bu yaşananların üstüne bir de giderek büyüyen iç sorunlar Osmanlı'yı iyice zor durumda bırakmıştı.
Osmanlı Devleti ne yazık ki 2. Abdülhamit'in iktidardan uzaklaştırılmasından sonra iç sorunları daha da ağırlaşan, ekonomik sıkıntıları habire devletin bekasını, geleceğini ve bütünlüğünü tehdit eden bir hale geliyordu. Baştaki İttihat Terakki yönetimi ise askeri usulleri ön plana çıkararak Almanya'dan alınabilecek askeri ve ekonomik yardımlarla devletin düzlüğe çıkarılacağını düşünmekteydi. Tabii Alman iktisat yardımları gerek askeri yardımları bu dönemde bizim içinde bulunduğumuz bu çözülme dönemini aşacak güçte değildi.
İttifak arayışında olan Osmanlı Devleti son çare olarak yönünü Almanya'ya çevirdi.
Almanya, Türkiye ile olan yakınlığından yararlanarak Batı devletlerini bu Hinterland'dan çıkarmaya çalışırken bu devletler de ister istemez Almanya'nın önünü kesmek maksadıyla Balkanlarda ve Orta Doğu bölgesinde yeni bir takım askeri hazırlıklara başlamıştı. İşte bunun ilk amaresi olarak biz Trablusgarp Savaşı'nı görmekteyiz ki bizim önemli İttihat Terakki'nin de bu anlamda askeri niteliğinin, askeri simalarının ki bunun başında Enver Paşa gelmekteydi. Bunların verdiği bir ağır bir sınav söz konusudur.
İtalya işgaline karşı verilen mücadele başarısız olunca süreç Osmanlı Devleti'nin aleyhine gelişti. 1912'ye gelindiğinde Osmanlı, Anadolu ve Orta Doğu'ya sıkışmış bir imparatorluk haline geldi.
Ve 1914'ün karanlık günleri gelip çattı. Ordu birçok cephede mücadele ediyordu. Bir yandan da Doğu cephesine asker naklediliyordu. Ufukta sonucu meçhul bir savaş daha vardı. Enver Paşa, Balkanların acısını imparatorluğun topraklarını genişleterek atlatacağını düşünüyordu. Almanya'yı da yanına aldı. Yönünü Kafkaslara, Ruslara çevirdi. Ve sonun başlangıcına imza attı.
Kafkasya demek aslında Anadolu'nun ve Osmanlı Devleti'nin geleceği, bekası anlamına gelmekteydi. Buradaki verilecek olan mücadelede yine devletin bekasıyla doğrudan alakalıydı. Zira 11 Kasım 1914'te yayınlanan beyannamede, hükümet beyannamesinde, seferberlik beyannamesinde Balkan Harbi'nin bir daha yaşanmaması ve bu bölgenin Kafkas coğrafyasının elde tutulmasına dair önemli ifadeler yer almaktadır. Bu niye ifade ediliyor? Çünkü bu coğrafyanın o tarihlerde Rusya'nın elinde olduğunu varsayarsak yeni hedef Erzurum ve daha iç bölgeler olacağı için artık Osmanlı Devleti buraların düşmesi durumunda Osmanlı Devleti'nin bekasından söz etmek mümkün değildir.
Seferberlik ilan edildi. Binlerce vatan evladı askerlik şubelerine koştu. Mühimmat az, teçhizat yetersiz ama vatanını seven yiğit çoktu.
Savaş bu. Gidip de dönmemek, dönüp de bulmamak var. Hakkını helal et. Oğlumu sana, seni Allah'a emanet ediyorum.
Hakkım sana helal olsun. Bu can yoluna kurban olsun. Gitmemedim, yolun açık olsun.
Yıl 1914. Aylardan Aralık. Dondurucu bir soğuk var. Antepli Şahin, Maraşlı Ökkeş, Diyarbakırlı Şehmuz, Harputlu Zülfü ve daha nicesi.
Bizim için ataşlara yandılar.
Düştüler Sarıkamış yoluna, dağ gibi yürekleriyle. Kimi anasının kınalı kuzusuydu, kimi evinin direğiydi.
Sen dondular.
Dondurucu soğuklar etkisini göstermeye başlamış. Gece dışarıda kışlayan, cephede elinde silahıyla siperde bekleyen askerler arasında donuk vakalar görülmeye başlamıştı. Bunun en büyük sorunu ve en büyük nedeni Sarıkamış Harekatı başlamadan önce ordunun yetersiz donatım ve teçhizat malzemelerinin olmamasıydı.
Dönemin 3. Ordu Komutanı İstanbul'a rapor gönderdi. Askerler için kışlık kıyafetler de dahil olmak üzere acil lojistik destek talep etti.
Başkomutanlık bir noktadan sonra bu isteklere kayıtsız kalamayarak İstanbul'dan yüklediği Bezmialem, Bahri Ahmer ve Mithat Paşa vapurlarıyla 65 bin üniforma, içerisinde çok sayıda otomobil, cephane ve benzeri teçhizatları Trabzon'a doğru gemilerle göndermeye başladı. Ancak bir noktadan sonra Zonguldak açıklarında 10-11 Kasım gecesi Rus donanmasının yaptığı büyük saldırı neticesinde 3 gemi battı. 285 personel, gemilerde bulunan personel Ruslara esir düştü ve Sarıkamış'ta başlayacak harekatın kaderi belki de Karadeniz'in soğuk sularına böylece gömüldü.
22 Aralık'ta başladı Allahu Ekber dağlarına ölümüne yürüyüş. Asker yorgun, asker aç, asker perişandı.
22 Aralık'ta 3 koldan başlayan harekat içerisinde bulunduğumuzdan daha sert bir iklim koşuluyla karşılaştı. 10. Kolordu'yla beraber Hafız Hakkı Paşa Oltu'yu ele geçirdikten sonra Sarıkamış'a inecek. 9. Kolordu'yla beraber İhsan Paşa komutasında ve Enver Paşa doğrudan Bardız üzerinden Sarıkamış'a gelecek. 11. Kolordu Galip Paşa ile beraber Aras Vadisi Pasinler bölgesinde Ruslara oyalama taarruzları yapacaktı. Her şey istenildiği gibi başlamıştı. Türk ordusu eze eze Rusları geriye ata ata Sarıkamış'a doğru ilerliyordu.
Her şey planlandığı gibi başlamıştı ama öyle gitmedi.
23 Aralık'ta 9. Kolordu Bardız'a doğru dünya harp tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir şevk ve hızla yürümeye başladı. 12 saat aralıksız yürüyüş ortalama bir günde 30 kilometrenin alınmasını sağlamıştı. Ancak problemin başlangıcını teşkil edecek olan 10. Kolordu'nun Oltu yürüyüşü tüm hızıyla devam ediyordu. Fakat gerek 9. ve 10. Kolordularda olmak üzere askeri birlikler yaşanan kar fırtınası sebebiyle yollarını kaybediyorlar. Yollarını kaybetmeleri üzerine hedeflerinden bir anda sapmaya başlıyorlardı. 10. Kolordu Oltu'ya yaklaştığı esnada Sivriçay ve Oltuçay arasındaki iki tepede en seçkin iki tümen olan 30 ve 31. tümenler yanlışlıkla birbirleriyle çatışmaya girdiler. Rus kaynaklarının kaydettiğine göre 6 saat süren çatışmada 2000 Türk askeri kardeş kurşunuyla şehit oldu.
Olumsuzluklar Osmanlı ordusunun peşini bırakmıyordu. Ama Mehmetçik ölümüne meydan okurcasına kararlıydı. Yolundan dönmedi.
Bu durum Oltu'ya yürüyüşümüzü birazcık daha engelledi ancak amacından saptıramadı. Aynı gün içerisinde geç saatlere doğru Oltu ele geçirildi.
Ancak Hafız Hakkı Paşa yine Türk askeri tarihinin en büyük taktiksel hatalarından birini yaptı. Sarıkamış'a istikametini döndürmesi yerine General İstomi'nin artçı birliklerini ezmek için Ardahan yönünde ısrarını sürdürünce Enver Paşa ve 9. Kolordu bu esnada Bardız'a ulaşmış, Bardız'daki kilisedeki Rus bayrağını indirmiş ve Türk bayrağını çekmişti. Çatışmalar yer yer devam etmekle birlikte Enver Paşa acele ediyor, artan kış koşullarını göze alıyor, bir an önce Sarıkamış'a girmek istiyordu. Ve 25 Aralık gecesi ilk teşebbüsünü orman içerisinden Sarıkamış'a doğru yaptığında Sarıkamış içlerinde kargir binalara top mermileri yeterince zayiat veremediği ve ordu 1 metreye ulaşan karda orman içerisinde yolunu kaybettiği için ilk hedefe ulaşılamadı. Buradaki en büyük problem Hafız Hakkı Paşa'nın 24-25 Aralık gecesi Enver Paşa'ya gönderdiği telgrafta 25 Aralık'ta en geç Sarıkamış'ta olacağını söylemesiydi. Ancak coğrafi koşullar yürüme mesafeleriyle birlikte bunu imkansız hale getiriyordu.
Asker! Uyan asker! Ateş et asker! Asker! Hadi! Ateş et asker!
Sarıkamış altın bulan soğanlıya biz ne bile.
Geçit vermedi, ölüm kustu Allahu Ekber dağları. Karla boran yollarını, buz gibi hava nefeslerini kesti. Ve binlerce civan kefen eyledi uçsuz bucaksız kardan örtüyü.
26 Aralık'ta Enver Paşa söz verdiği gibi bölgeye yetişmek istiyordu. 10. Kolordu Kurmay Başkanı Alman binbaşı Lange Bey harita üzerinde yaptığı incelemede Allahu Ekber dağlarını 5-6 saatte geçebileceğini düşünüyordu. 16 kilometre olarak hesaplamıştı. Ancak Türk haritaları mesafeyi yanlış ölçüyordu. Mesafe 25 kilometre ve yürüyüş 19 saat sürecekti. 26 Aralık'ta müthiş bir kar fırtınasıyla başlayan yürüyüş ilerleyen saatlerde yerini bir felakete bırakmaya başladı. Yürüyüşten terleyen asker soluklanmak için bir ağaç dibi ya da kaya dibine doğru oturduğu zaman bir anda kas katı kesiliyorlar. Üzerlerindeki kıyafetleri kas katı yapışıyor ve orada şehadete eriyorlar.
O civan mertler sadece donarak şehit olmadı. Mermi ata ata, düşmanla göğüs göğüse çarpışa çarpışa şehadete yürüdü.
Ancak buna rağmen durmayan Mehmetçik Hızlı bir şekilde Sarıkamış'a doğru ilerlemeye başladı. Başköy, Beyköy, Boyalı bölgesine kadar ilerleyen birlikler 27 Aralık'tan itibaren yeniden bir düzene girerek Selim bölgesinde bir Rus hastane içinde 250 personeliyle beraber ele geçirdiler. Bilinenin aksine bütün ordu bir kurşun dahi atmadan Sarıkamış dağlarında şehit olmadı. Hepsi çarpışarak Rusları eze eze ilerlediler ancak kar, soğuk ve mevsim onların daha fazla ilerlemesine engel oldu. Harekat bir anda yön değiştirdi. 3 Ocak 1915 günü Enver Paşa esir olmaktan kurtulurken 4 Ocak 1915'te 9. Kolordu Komutanı İhsan Paşa esir düştü. Bu tarihten sonra Türk ordusunun Erzurum'a doğru geri çekilişi başladı.
Serhat şehri Kars, Anadolu'nun kilidi, Erzurum'sa kapısı derler. Sarıkamış sonrası kilidi açan Rus ordusu Erzurum'a doğru ilerledi.
Erzurum'a doğru yol alırken tabii Kars, Ardahan ve Batum 1878'de almış olmalarının rahatlığıyla onların amacı Trabzon limanını ele geçirmekti ya da diğer bir deyişle Ermenistan, onların deyimiyle Ermenistan denilen, Büyük Ermenistan denilen şehirlerin Doğu Anadolu'nun tamamen işgal edilmesiydi. Ve bunun içinde büyük bir fırsat geçmişti ellerine. 1916'nın Şubat'ında Erzurum, ardından 1916'nın Mart'ında Bayburt, Gümüşhane, arkasından Nisan ayında Erzincan ve Trabzon olmak üzere bu şehirlerinde bir bir Muş'un, Bitlis'in Rus işgaline uğradığını görmekteyiz.
Düşman Erzurum'u da işgal etti. Rusya'daki Bolşevik ihtilali ise Anadolu'ya nefes aldırdı.
Rusların iç siyasetteki karışıklıkları, Çar'ın indirilmesi, iki tane büyük ihtilal yaşamaları onların bu savaştaki mağlubiyetine neden olacaktı. Böylece Çarlık Rusyası'nın hedeflerinin Erzurum ve Trabzon'da son bulduğunu görüyoruz. Geriye bir dönüş yaşanmaya başlandı.
Ölümüne yiğitliğin, kahramanlığın adıydı Sarıkamış. Her yıl Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın öncülüğünde anma programları düzenleniyor. Şehitlerin aziz hatırası yaşatılıyor. Bu yılki etkinliklerde 6-8 Ocak 2017 tarihleri arasında yapılacak. Sarıkamış şehitleri bir kez daha anılacak.